Herkese yeniden hayırlı günler. Bugün yine yeni bir konu ve yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz İsveç'teki evlilik çeşitleri veya hangi tip evlilikler var. Belki biraz tuhaf gelmiş olacak ama size. Bizde evlilik deyince tek çeşit gidip nikah salonunda nikah yani kıydırdığımız, e, nikah kıydırdığımız o evliliği anlıyoruz. Ama burada beraber yaşamayı, evli olmayı biraz daha farklı çeşitleri var. Şimdi onlarla alakalı kısa kısa bilgiler vereceğim. Evet, İsveç'te e, üç çeşit insanların beraber yaşadığı e, model var diyebiliriz. E, sonuncusundan başlarsak, e, bir sıralama yaparsak, e, yani dünyanın her yerinde olduğu gibi burada da neticede insanlar e, e, birazdan anlatacağım o iki çeşit evliliğin haricinde e, beraber yaşama, yani hiçbir e, resmi kaydı olmayan veya diğer bir evlilik çeşidi olan burada bir model daha var. Onu da birazdan anlatacağım. Onun da olmadığı direkt iki insanın e, yaşadığı, beraber yaşadığı bir evlilik çeşidi diyelim. Bu zaten e, siz söyleyin adını, dünyanın her yerinde e, olan bir şey. Ama burada bu evliliğinizi de, yani bu evlilik demeyelim ama bu beraber yaşamayı da siz e, devlet kurumlarına veya çocuğunuz varsa okuldaki okula bunu bilgi verebiliyorsunuz. Yani ben bu kişiyle beraber yaşıyorum diyerek o kişiyi de, örnek veriyorum, çocuğunuz okulda e, alabilmesi için veya bilgi verilmesini istiyorsanız o kişiyi de ekleyebilirsiniz. Onlar o kişiyi de e, bilgilendiriyorlar. Evet, diğer bir çeşit e, evlilik, ikinci çeşit diyelim, ikinci tür. E, adına sambo dedikleri. Yani gidip herhangi bir resmi daire önünde e, resmi olarak evlenmiyorsunuz ama e, ben bu kişiyle samboyum. Yani ben bu kişiyle aslında bir çeşit evliyim dediğiniz zaman bu beyanınızı devlet ve bütün kurumlar e, dikkate alıyorlar. Ve artık sizin olacak çocuğunuz e, ve çocuklar üzerindeki haklarınız e, bu beyanınız üzerine devam ediyor. Mesela burada on beş yaşında diyelim çocukları var. İnsanlar yeni evleniyorlar. Yani o yaşa kadar on beş yıl boyunca sambo olarak yaşamışlar. on beş yıl sonra artık biz resmi olarak evlenmek istiyoruz deyip gidip herhangi bir devlet dairesinde, yani o işe bakan devlet dairesinde, belediyede evleniyorlar. Evet, burada ikinci çeşit olan evlilik sambo.
E, Sambo'yla gerçek evlilik arasındaki farkı nedir? Onu da birazdan anlatmış olacağız. Evet, e, resmi olan evlilik son çeşit ya da bir, üçüncü çeşit evlilik. Burada belediyelere gidiyorsunuz. E, evlenmek istediğinizi söylüyorsunuz. Yaklaşık üç beş dakika içinde belgeleri doldurduktan sonra e, resmi olarak evleniyorsunuz. E, resmi olarak evlendik, evlenmek artık yani dünyanın her yerindeki o resmi evlilik. Ama bir önceki şıkta anlattığımız sambo ile arasındaki fark şu. Tek farkı edindiğiniz mal, malı, mülkü diyelim ya da e, ev, araba, bankadaki para gibi şeyleri sambo olarak evlenirseniz, yani ben bu kişiyle samboyum dediğiniz zaman, velev ki ayrıldığınız veya siz vefat ettiğiniz zaman e, malınız ve mülkünüz diyelim ki ikiye bölünmüyor. Yani örnek veriyorum, bir bay, bir erkek bir kadın eğer sambo olarak yaşıyorlarsa beş yıl sonra artık biz artık sambo değiliz, ayrıldık diye beyanda bulunduklarında e, edindikleri, o güne kadar edindikleri mallar, paralar, bankadaki para, arabalar ve benzeri gibi şeyler e, ikiye bölünmüyor. Yani e, hiç herkes kendi e, kazancını elde etmiş oluyor ama evli oluyorlar. Ama resmi olarak evlendiğiniz zaman e, edindiğiniz bütün e, mallar, e, evler, arabalar ne varsa aynı e, bölünüyor. Bir diğer şey de diyelim ki Sambo'da e, sizin diyelim erkek vefat etti veya kadın vefat etti. E, çocukları var ve bir de eşi var. E, eşine e, miras kalmıyor. Sadece miras çocuklarına kalıyor. Mesela örnek burada belki otuz kırk yaşlarında çocukları olan bazı insanlar bile hala sambo yaşıyorlar. Ama elde e, ettikleri diyelim ki bir araba almışlar ya da bir ev almışlar ya da bir şey yapmışlarsa bunları yazılı bir beyan haline getiriyorlar. Yani biz bu evi beraber aldık, şu kadarını ben ödedim, o kadarını o ödedi. Yani ileride herhangi bir durum olduğunda e, kendisine kalacak miktarı ya da mirasın e, çocuklarına ne kadar gideceğini böylece oradan tespit etmiş oluyorlar. E, evet, yani İsveç'te kısaca üç çeşit evlilik. Birincisi dünyanın her yerinde olan resmi e, bir belediye kurumunda veya bu işten sorumlu bir devlet dairesine gidip resmi olarak evlenme. İki, sambo dediğimiz beyana dayalı, ben bu kişiyle samboyum diyerek onu bildiriyorsunuz buradaki vergi dairesine.
Ve ondan sonraki çocuklarınız, olan çocuklarınız, o çocuklar üzerindeki haklarınız bu beyan üzerine devam etmiş oluyor. Ee, bir diğer şey de zaten yine dünyanın her yerinde var olan insanlar e, resmi evlenmeden veya bir sambo izlemeden sadece beraber yaşayarak, yani onlara bakanlar aynı evli gibi görüyorlar ama sadece bu üçüncü çeşit bir beraberlik, beraber yaşamayı böyle tercih ediyorlar. Evet, e, umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Herkese hayırlı günler. Yeni bir videoda görüşmek üzere.